Evet, lütfen bu video abone olup ve bildirim açıp ve beğenebilirsiniz. Şimdi oynayalım. Hadi. Tamam. Girdik. Bir dakika arkadaşlar. Evet. İpucu okuyalım. Nişan alma, ateş becerini geliştirmek için antrenman moduna botlarla oynayabilirsin. Ben bot muyum? Du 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 du. Doğrulanıyor. Tamam. Şimdi. Hayır. Hayır. Hayır dostum, ben oyunumu oynayacağım. Ha, ikinci gün kasa aldık. Yappi! Kasa kasacağız. Lütfen bu kasadan insan gibi bir şey çıksın. Bakalım. Hadi bismillah. Allah'ım lütfen bıçak çıksın. Bıçak, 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 bıçak. Bıçak mı? Aa, bu aynı silah değil mi lan? Evet, aynı silah. Neyse arkadaşlar, oyunumuza oynamaya başlayalım. Şimdi ilk önce Defuse oynayacağız. Bakalım hangi harita? Aa, great. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. Bu on dakika ya da on beş dakika olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bismillah. Yani hadi bakalım. Oldu mu? Evet oldu.
Bomb has been planted.
Bomba yerleştirildi. Bomba nerede?
Breach wins.
Oo, takıma bak, güzelmiş. Ah ya. Şey alsam terörist, e, hangi silah alsam? Ee, şunu alacağım. Tabanca olarak şunu alacağım. Teçhizat. Helmet. Neyse hadi bismillah. B alanına gidin diyor. Tamam. B alanına gidiyorum ben. Bir benimle gelebilir mi? Bismillah. Peki değil. Yok. Adam olsaydı tamamıyla altıma yapardı. Lan kimin tam? Oh, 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 oh. Tamam, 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 tamam. Bunlar bomba mı? Hayır, bunlar da bomba değil. Gelecek o, buna eminim. Hayır, hayır. Tamam, bomba düştü, bomba düştü. Bıçak. Gel, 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 gel. Gel. Bomba yerleştirildi diyor.
Bomb has been planted.
A mı? Aa, öldü. Hadi oğlum. Ana bu da öldü. Son bir kişi. Ya oğlum nasıl oynuyorsun?
Breach wins.
Ah be. Umarım takımlar yer değiştirilir. Ah, değiştirmedi. Tamam. Ee, nişancı tüfeği almayacağım. Pompalı yok. Ee, şu silahı alayım. Bu silah iyidir diye düşünüyorum. O da hemen. Ha. Bu arada bu silah iyi diyorlar. Yani taramalı olarak. Tamam, oynayabiliriz. Hadi bakalım.
Bir dakika. Geliyorlar mı? Geliyor olabilirler. Geliyor musunuz? Yok. Gelebilirler arkadaşlar, emin değilim. Ben dikkat. Ana vallahi ses geldi. Ses mi geldi? Yok. Dur, birisi bombayı kurdu. Aa.
Bomb has been planted.
Arkamızda. Ana, lan kim ateş ediyor? Lan. Nerede oğlum? He, diğer tarafta, diğer tarafta. Koş. Koş. Ya abi yanlış yer. Yanlış yer. Yanlış yer. Yanlış yer. Yanlış yer. Yanlış. Bomba. Ö, altta mı? Çıkardım silah. Hayır, hayır, hayır. Patlama. Bomba.
Breach wins.
Patladı mı? Aa, burada patladı. Neyse. Hmm, tüfek olarak şunu alacağım. Teçhizat. Ben her şeyi alamıyorum. Neyse. Ha dur. Ee, ben B diyorum. B D. B B B. Arkadaşlar B. Bakalım. Bismillah. Bomba atsana bir. Ben, aa, bende bomba yok. Bir dakika, adam orada. Vurdum arkadan. Ona Nerede ateş ediyor?
Bomb has been planted.
Yok yok yok. Abi ben şey geliyorum. Ee, ee, koş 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 koş. Tamam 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 tamam. Yo. Abi ya abi konuşabilseydim keşke. Hadi ama.